Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, biz bugün ne oynayacağız? Balonun içine kağıtlar yazdık biz. Bu kağıtların içinde çikolata ve acı yazıyor. Pimpon topunu bu aşağıdaki bardaklara denk getiren balonu patlatır. İçinden de ne çıkarsa onu yer. Hadi başlayalım. Al pimpon toplarını. Beş tane sen, beş tane sen top atıyorsun, tamam mı? Hadi başla. At. Şey, e, önce dur. Hadi bakalım atın. Kim denk getirirse. Ama rüzgardan da gitmiyor ki, rüzgar var. Biraz hızlı at o zaman. Hızlı atman lazım hem. Hayır öyle değil. At.
Ben atıyorum.
At, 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 at. Haydi, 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 haydi.
Hayır.
Hayır, denk gelmedi.
Ama rüzgardan uçuyorlar hepsi.
At bakalım. Haydi.
At at.
At, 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 at. Ha, tam giriyordu, olmadı. Haydi bakalım, at.
Tüh be.
Geliyor. Olmadı. Evet, işte öyle bak, bak öyle. Evet, at. Şimdi tekrardan.
Ay!
De, kim attı onu?
Ben
Patlat. Patlat. Ne çıktı? Ne çıktı?
bilmiyorum.
Ne çıktı? Ne çıktı? Çikolata mı? Acı mı?
Yes!
Çikolata! Çikolata çıktı. Al çikolatanı.
Aldım arkadaşlar.
Devam et. Sen at. O çikolatasını yesin. At.
Hayır.
Hayır, olmadı. At, devam et. Hayır, olmadı.
O batıyor.
At. Aa, tam giriyordu. Hayır, olmadı. Hadi toplarınızı topla.
Pimpon topumuz kalmadı.
Topları topla. Topları topla. Çabuk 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 çabuk. Topla. Topları topla. Topları topla. Dur ben de yardım edeyim. Dur. Dur ben de yardım edeyim. Burada iki tane top var. Burada iki tane top. Çabuk çabuk çabuk. Al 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 al. Çabuk. Hadi topla. Topla. At at. At bakalım. Aa, geldi. Patlatıyor. Patlatıyor. Patlat. Patlat. Bak, nereye gitti? Kağıt nerede? Kağıt nerede?
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum. Kağıt nerede?
Yere mi düştü?
Hayır, yere düşmedi. Balonun içine bakın. Balonun altına falan bakın.
Aha. Orada.
Aa!
İçinde. Burada.
İçinde. Hadi bakalım. Ne çıktı? Ne çıktı?
Oh.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Arkadaşlar ben devam ediyorum.
Ac e, acı mı? Çikolata mı?
Tatlı.
Yine tatlı. Acılar sana mı kalıyor Mustafa yoksa? Hadi at bakalım.
Anne.
O aa, aa tam giriyordu içine.
Ah!
Geldi, yine denk geldi. Yine denk geldi. Patlat.
Ay çok korkuyorum.
Patlat. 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 Şu içindeki topları da alın. Bardağın içindeki topları da al oğlum. Şunları da al bak. Şunları da al. Topları da. Ne çıktı?
Acı görüyorum.
Acı. Ye, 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 ye.
Yok.
Yesin. Yesin mi?
Yesin.
Yesin, yesin, yesin.
Birinci videodan sıram var mı?
Hadi, haydi. Haydi.
Girdi mi?
Hangisi?
Hadi bir
Hop şöyle bakalım.
Girmiş arkadaşlar.
Patlat. Balonunu patlat. Çabuk.
Aa çok acı. Yanıyorum.
Patlat. Bom. Patlat. Oley. Ta arkaya uçtu. Arkaya uçtu kağıt. Arkaya uçtu kağıt. Arkaya gitti. Hadi bakalım. Acı mı tatlı mı? Dur bir dakika. Kardeşin atsın biri.
Tatlı.
Tatlı. Al tatlını ye çabuk. Çabuk. Haydi bakalım.
Aa, yapacağım ben de
Haydi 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 haydi. Topla. Toplarınızı toplayın. Topları alın. Topları al.
atıyorum.
Topları al. Topları al. Topları al. At.
Çok acı.
At. Devam. Hadi at. At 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 at. Hayır olmadı. At. At.
Oh!
Ha, tam kenarından geçti. Hadi. At. At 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 at. Çabuk hadi.
Hadi.
At bakalım. At. Hayır. Aa, girdi. Patlat. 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 Çabuk patlat. Patlat. Bakalım. Patlat. Daha hızlı vur. Daha hızlı. Evet. Evet. Orada.
Oh.
Üstünde. Üstünde orada. Üstünde orada. Aç bakalım. Ne yazıyor?
Arkadaşlar inşallah acı çıkmaz. Acı ya.
Ya yine mi acı denk geldi sana ya?
Oley. Çıktı.
Hadi. Acılara yürüyor, korkmuyor.
Arada bir kalbimi yokluyor.
Hadi.
Oh!
Oo. Haydi. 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 Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oh!
Aa, patlat. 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 Oo, kağıt nereye? Aç. Kağıdını aç. Aç bakalım ne yazıyor. Bakalım. Bakalım. Göster. Göster. Bize göster.
Göster.
Acı, acı, ye, yesin, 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 yesin. At oğlum, hadi at, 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 at. Geldi, patlat, patlat, balonunu patlat, çabuk.
Girdi. Kalem.
Patlat balonunu.
Aa, çok acı.
Patlat, patlat.
Ver.
Abi, nereye uçtu?
Ver.
Kağıt nerede? Kağıt nerede?
Burada. Ben de attım.
Aldın mı? Aç, aç, aç.
Son balonu.
Patlat, patlat. Ay, patlat. Ne?
Tatlı.
Tatlı, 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 tatlı. Bakayım, bakayım seninkine ne yazıyor? Acı, acı, ye acını, ye, yesin, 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 yesin.
Ya daha demin yedim. Anne bir tane girdi.
Acısı. Evet, Nisa yanıyor, acı yemekten yanıyor şu anda.
Ama kazandım.
Acı kazandı, Nisa kazandı. Bütün balonlarını Nisa patlattığı için Nisa kazandı.
Yes.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Kanalımı beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, hoşçakalın.
Hoşçakalın.